Bir Aşk Cilvesi. Yazarı Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Okuyan Mavi Mürekkep. Her şeyi inkar eden bir asırdayız. İçimizde aşka bile inanan kalmadı. Zamane çocukları bunu şiddetli bir cinsi temayül veya sinirlerin az çok marazi bir haleti olarak telakki ediyorlar. Esasen son devir edebiyatları aşkı tahlile başladıkları günden itibaren herkesin nazarında onun manevi ve sırrı kıymeti azaldı. Biçare aşk, apandis gibi, romatizma gibi, cinnet veya sara gibi artık tıp sahasına girdi. Bununla beraber hala gençler var ki Leyla ve Mecnun devrinde gibi sevişiyorlar. Geceleri sabaha kadar gözlerinden sevda yaşları döken kadınlar var. Geceleri sabaha kadar sevgilisinin penceresindeki ışık etrafında dolaşan delikanlılar, hatta ihtiyarlar var. Size anlatacağım hikaye her şeye rağmen aşkın hala ne kadar kudretli bir büyü, ne kadar keşfi, müşkil bir sır olduğunu ispat edecektir. Filvaki kim der ki Hulusi Bey şu taş gibi hissiz, karınca kadar menfaatperest, inatçı benlikçi ve haşin Hulusi Bey gençliğinin sonuna doğru küçücük bir kızın tuttuğu aşk odunda bir çıra gibi tutuşacak, bir hayalet kadar manevileşecek, her türlü günahtan münezzeh, saf, halis bir ruh haline girecek. Bununla beraber bu oldu, bu bir hakikattir. Hele Avrupa'dan döndüğü zaman Hulusi Bey'de ruh namına hiçbir şey yoktu. Para kazanmak fikri, dinlendirmek, vücudu beslemek ve etrafında dinine, milletine ait ne varsa hepsinden nefret etmek. Hatta fikrin bedi faaliyetini bile bu asrın gidişine mugayir hayali bir hareket telakki eylemek. İşte Hulusi Bey, son zamanlarda düşünüşü ve yaşayışı itibariyle bu kadar dar hatlar içindeydi. Kadını behimi bir ihtiyacın define yarar bir nevi alet yerine alırdı ve her ne vakit kendisinin böyle bir ihtiyacı olurdu. Güya bakkaldan veya tuhafiyeciden alınacak bir şeyden bahsetmek istiyor gibi. Burada kadın çok pahalı, Avrupa'da ucuz derdi. Ve Berlin'de boğazı tokluğuna nasıl bir metresle yaşadığını anlatırdı. Bahusus kadını en ziyade maddi faydası nispetinde severdi.
Evimizin haricinde aradığımız şeyleri o dahilinde temin edebiliyordu. Kadından bunu arardı ve en ziyade bu noktayı nazardan Türk kızını, Türk kadınını beş para etmez bulurdu. Bir Türk kadını almak, bütün gün altmış okkalık bir et parçasını sırtınızda taşımakla müsavidir derdi. Bununla beraber Hulusi Bey bir Türk kadını aldı. Bir Türk kadını olsa neyse, on sekizinde bir kız çocuğuyla evlendi. Vaka bu çocuk belki altmış okka gelmiyor. Fakat yaramaz, müsrif, tahsilsiz ve faydasızdır. Hulusi Bey'e yapmadığını bırakmıyor. Delicesine edebiyat, şiir ve saz meraklısıdır. Kocasına bu sahalardaki cehaletinden dolayı adeta istihkar ve nefretle muamele ediyor ve evi İstanbul'da alafranga yaşayışın müsaade ettiği nispette sazendeler, hanendeler, solgun benizli, uzun saçlı, müptedi genç şairlerle doluyor. Zavallı Hulusi Bey ilk zamanlar etrafını bir kasırga gibi saran bu coşkunluk havası içinde neye uğradığını bilemedi. Genç kadını kendi tarafına çekmek ve kendi havası içine almak için elinden geleni yaptı. Fakat bütün azmi, bütün iradesi o incecik, küçük mahlukatın hevesleri önünde darmadağınık oldu. Ve nihayet birçok mücadeleden sonra yavaşça kürekleri suya bıraktı. Eski arkadaşlarından birisi anlatıyor. Bir gün ona Babali yokuşunda koltuğunun altında bir yığın kitapla rast gelmiş. Bunlar nedir demiş. Şarkı mecmuaları, yeni çıkan şiirler, romanlar, son haftanın edebi mecmuaları. Cevabını almış. Gözlerinde derin bir nevmidi varmış ve bunları söylerken adeta yüzü kızarıyor, sesi titriyormuş. Arkadaşı demiş ki, bu ne tebeddül Hulusi Bey, hani eskiden böyle şeylere beş para vermezdin? Yine öyle, benim için değil, karım istiyor. Ah bilsen bütün bunlarla beyni nasıl alt üst oluyor, ne kadar benden uzaklaşıyor. Efendim, kafi derecede Avrupalılaşamamış, hayatı bilmiyor, asra göre bir terbiye görmemiş. Hep hayalat içinde, batıl ve nafile şeylerle meşgul demiş ve sonra ne yaparsın çekeceğiz der gibi başını sallayarak, omuzlarını silkerek uzaklaşıp gitmiş. Fakat Hulusi Bey'in bir devri geldi ki artık karısının hissi ve fikri hayatına karşıdan canı sıkılmış bir seyirci sıfatıyla şahit olmak imkanı da kalmadı. İster istemez, bilir bilmez bu hayata karışmak icap etti.
Mehtaplı gecelerde balkona çıkıp saatlerce öten bülbülleri dinlemek, grup saadetlerinde bir iki mısra hatırlayıp söylemek, utta bir taksim yapılırken gözlerini birkaç katre ıslanmış göstermek, onun evlilik hayatının en esaslı vazifelerinden biri haline girdi. Böyle birçok zamanlarda istemeyerek, kendisinden nefret ederek hassas, hayali ve coşkun bir adam rolü oynadı. Fakat akıbet o kadar gülünç oldu ki karısı başta olmak üzere şiirle, sazla, ahüzarla tadadki eden o mutat şairler ve coşkunlar güruhu kahkahalar içinde kıvranmaya başlardı. Hulusi Bey akşamları yemekten sonra herkes odanın içinde sakin sakin oturup dururken birdenbire yerinden fırlıyor, balkona doğru koşuyor ve bir tehlike önünde nevmit bir kaptan gibi kollarını heyecanla sallayarak "Ne karanlık, hani neredesin, ey kamer, ey nur menbaı" filan tarzında söyleniyordu. Veyahut saatlerce oturduğu yerde gözleri kapalı bir şeyler mırıldanıyordu. Bir zaman geldi ki etrafındakiler, karısı başta olmak üzere bütün o coşkun alem garip bir aksülamella dünyanın en sakin, en makul, en müvazeneli, en hesabi kimseleri haline geldi. Artık evin içinde yüksek sesle şiirler okuyan, bir saz sesini işitir işitmez gözlerinden yaşlar boşanan yalnız Hulusi Bey kaldı. Karısı bir türlü bu coşkun adamı sükûn ve itidal dairesine alamadı. Zira erkek kadının elinde değil, aşkın, aşk denilen çocuğun elinde oynayan bir kukladır. İkdam otuz bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi. Son.